Panik atak nedir? Aniden başlayan, zaman zaman tekrarlayan, insanı dehşet içerisinde bırakan yoğun kaygı ve korku nöbetleridir. Belirtileri nelerdir diye sayacak olursak, nefes darlığı, göğüs ağrısı, bulantı, mide krampları, kontrolü kaybetme korkusu ve ölüm korkusu gibi belirtiler sayılabilir. Kadınlarda erkeklere oranla 3 kat daha fazla görülür. Peki bu kadar yaygın olan bir rahatsızlığın tedavisi mümkün müdür diye soracak olursanız tabii ki mümkündür. Doğru tedavi uygulandığında yüz güldürücü sonuçlar alınır. Birincisi, kişinin aslında tamamen zararsız olan panik atak belirtileri hakkındaki yanlış bilgi ve inançlarının düzeltilmesi. İkincisi, panik atağın geleceğinden korktuğu için tek başına bulunmaktan kaçındığı yer ve durumlarla aşamalı bir şekilde karşılaştırılıp böylece korkuların üzerine gitmesi sağlanarak bu korkuyu yenmesi amaçlanır. Eğer sizde ya da yakınlarınızda böyle bir rahatsızlık yaşayan varsa mutlaka profesyonel bir yardım almanız gerekir.